Sevgili gençler, şu amcaların çıkar göster dediği telefon neymiş bir anlayalım. Telefon bir bankadır, bir kütüphanedir, bir süreli yayındır, bir alışveriş merkezidir, bir sağlık aracıdır telefon. Nabzını ölçer, adımlarını sayar, ne kadar yürüdüğünü, neler yaptığını, senin ne yediğini, ne giydiğini, neleri sevdiğini, nelere para harcadığını, evinin neresi olduğunu, arkadaşlarının kimler olduğunu, bunların hepsini bilir. Akıllıdır da. Gerektiği zaman e, size uygun reklamları göstererek bugünün pazarlama ağına çok büyük bir destek olmuştur. Hatta telefon önceden düğünlere gidilen ve bir arkadaşlık kurmaya neden olan o bakışmaların yerini almış, bugün beğenilere bırakmış, D M'den yürümelere bırakmış bir mecradır, yeni bir dünyadır. Bu yüzyılın gerekliliğidir. Ve gençler, siz bu yüzyılın gerekliliğinde bu telefonun önemini anlatmayı bıraktığınızı biliyorum. Bundan vazgeçtiniz. Siz bu yüzyılın gençlerisiniz, bu çağa uygunsunuz. Vekiller bu yüzyılın vekilleri mi? Ya da sizi anlayabiliyorlar mı? Bence tartışılır, bence anlayamıyorlar. Ve sizin artık bunu anlatmaktan vazgeçtiğinizi biliyorum. Bunun için varım. Olanca sevgimle.